Abi sessiz ol.
Ha?
Sessiz ol. Bir Mobizen'den video çek.
Korktum ama.
Bugün sizlerle birlikte A K T biri bitireceğiz.
Oğlum öyle konuşma bunlar.
Bugün sizlerle birlikte A K T biri bitireceğiz arkadaşlar. Başlıyorum. Gerçekten iyi bir oyundur. Şimdi arkadaşlar ben bilmiyorum ama sanki böyle yapınca daha yakından oluyormuş gibi geliyor. Şu yana gidin. Şurada baktığınız gibi kayıp ilanları var. Yani gördüğünüz gibi. Şurada, şuraya mı gidiyoruz? Buraya gidiyoruz. Gerçi gelmişiz ya. Gerek yok. Yön değiştirdim. Tamam. Buraya geçiyorum. Siz izleyebilirsiniz isterseniz. Wilson bizi yakalıyor. Buraya gidiyoruz arkadaşlar. Buradan şimdi bir kutu alacaksınız. Bir de istediğiniz bir eşyayı alacaksınız arkadaşlar. Biz öncelikle kutudan başlayalım. Gördüğünüz gibi Wilson orada. Şimdi içeri girin. Arkadaşlar şimdi istediğiniz bir... Arkadaşlar maalesef Wilson geldiği için yapamadım. Şuradan ben genelde kapağı seçiyorum ama siz istediğinizi seçebilirsiniz. Benim için daha kontrollü olduğu için. Buradan içeri girecek Wilson. Biz de gitmeye başlayabiliriz. Şurada gördüğünüz merdivenden çıkın. Şuraya bunu koyun. Buraya zıplayın. Ve tam şurada köşeye gelin. Tam buraya köşeye gelin. Sonra buradan buraya zıplayın. Sonra buradan buraya zıplayın. Ve bur- buradaki camı kırın. Buradan içeri girin. Şuradaki tabloyu alın. Buraya fırlatın. Buradan içeri girin. Şu kolu hiç açmayı denemedim. Açsam ne olur acaba? Neyse bize amacımıza dönelim. Şurayı alalım. Anahtarı. Buradan çıkalım. Çıkabilirsek tabii. Çıkalım. Çıkamıyorum. Çıktım. Şuradan geçelim. Bu arabanın anahtarı gördüğünüz gibi. Bu arabaya bunu açın. Sonra buradan bunu alın.
Şu artık anahtara gerek kalmadı. Bunu fırlatabiliriz. Şimdi arkadaşlar üç tane, iki, biz, siz üç tane alın, ben iki tane alacağım. Benim tablette koymak biraz zor da. Şunu buraya koyuyoruz arkadaşlar. Şuradaki çatlağa, yani yarı, daha doğrusu koyulmuş bir yere. Şuradaki şeyi alacağız. Levye geldi bize. Amacımız levye değildi. Onun için tekrardan deniyorum. Geldi arkadaşlar. Gerçi bir kutuyla da oluyormuş ama. Arkadaşlar bunu alın. Şimdi arkadaşlar buradaki camı kırabilirsiniz de ama burada Wilson geleceği için, gerçi Wilson uyuyormuş. Neyse biz yine de evden girelim. Belki camı uyanır, bilmiyorum. Cam kırını uyarır, bilmiyorum ama. Gördü arkadaşlar. Yakaladı bizi. Nasıl gördü bilmiyorum uyurken. O da oyunun ayrı bir saçmalığı işte. Wilson nereye gitti hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden temkinli davranmayı düş tercih ediyorum. Şuradan baktım. Wilson orada. Tamam. Girdi. Biz de bir koşu koşalım. Gene gördü arkadaşlar. Şunu alsak bize yeterli. Camdan girdi, neden bilmiyorum ama yakalandık. Tamam, neyse bizim umurumuzda değil. İhtiyacımız olanı aldık. Arkadaşlar şimdi burası kolay bir yerde. Şimdi Bodrum'a ineceğiz. Şurada gördüğünüz yeri açın. Merdivenden tırmanın. Şu tahtayı gidin. Buradan aşağı atlayın. Şuradaki kırmızı anahtarı alın. Burayı kırın. Çıkın. Şimdi arkadaşlar işte evine girmek ayrı bir sıkıntı zaten. Hem de salonuna. Evden çıkması gerekecek. Şu anda nerede olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Dışarı çıksa bizim için çok uygun olur. Evet, gördüğünüz gibi dışarı çıktı. Biz de onun arkasından girelim. Şurada gördüğünüz yeri açalım. Ve mahzene girelim.
Şuradan içeri girin arkadaşlar. Sonra burayı açın. Buradan bunu burayı açın. Şurada bir tablo var. Bunu alın, yanınızda kalsın. Sonra gelin buradaki şeyi açın. Ondan sonra buradan ileri gidin. Buradaki şeyden gelin. Burada bir mankenin olduğu yerden açın kolu. Arkadaşlar şimdi bende bir sıkıntı olacak. O yüzden videoyu ilerletebilirsiniz. Şuradaki sandalyeyi alalım. Mankenimizi zaten ölmüş. Fırlatalım. Burayı açalım. İşte benim burada sıkıntım başlıyor arkadaşlar. Siz videoyu ilerletin. Benim sıkıntım biraz uzun sürecek arkadaşlar. Siz geçebilirsiniz. Siz kesinlikle geçin buraya. Geçmenizi öneriyorum. Hadi be artık. iki saat burada bekleyecek değiliz ya.
Jerry Production.
Evet arkadaşlar, kırıldı. Şurada gördüğünüz yere geçmeye çalışacağız. Burayı açmaya çalışacağız. Şuraya bunu koyun. Gerçi çok yakına mı koydum bilmiyorum. Bunu vurun. Çok yakına koydum galiba. Bilmiyorum. Aynen çok yakına koymuşum. O yüzden bunu tekrardan deniyorum. Şu ikisini tekrardan alıyorum. Siz tek de başarabildiyseniz yapın. Şuradan geçin ve açın. Şuraya vurun. Şuranın üstünden atlayın. Burayı açın. Yanlışlıkla kapattık. Açın burayı. Ondan sonra bu eşya yanından çıkın.
Ondan sonra buraya gelin. Buradaki kapı artık açılabilir duruma geldi. Burayı açın ve içeri girin. Burada Hello Neighbor şey Wilson bizi kovalayacak. Burada korkmanıza gerek yok. Zaten çok arkadan geliyor. Ya, ya korkmanıza derken acele etmenize gerek yok. Zaten şu kapıdan sonra bizi yakalaması gerekiyor. Burada bizi yakalıyor ve A K T ikiye geçiyoruz. Arkadaşlar ben kapı deliğinden bakmayı hiç becerememiştim. Ama bir deneyeyim bakalım. Şurada bir çocuk bize kapı del-, kapıyı açıp tekrardan gidiyormuş arkadaşlar. Siz bakabildiyseniz bakın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. A K T, A K T iki videomu çekeceğim. Lütfen like atın ve abone olmayı unutmayın. Ee, görüşürüz. Allah'a emanet.
Niye dilenci gibi? <laughs> Lütfen falan.